TeknoSeyir'e hoş geldiniz. En çok kullandığımız, en sevdiğimiz ürünlerden birisi robot süpürgeler. Herhalde hani evimize nispeten yeni giren ürünlerden. Ama bir yandan da hani ciddi ciddi bir robot girdi evlere bu süpürgelerle. Bayağı da gelişiyor özellikleri. Biz de TeknoSeyir'de çeşitli modelleri, güncel modelleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Biz de bu teknolojiyi takip ediyoruz. Roborock markası oldukça tanıdık bir marka. Daha önceki Roborock videolarında da söylemiştik. Türkiye'de robot süpürge alanında Roborock iyi gidiyor. Dünyada da iyi gidiyor da Türkiye'de iyi tanınıyor, iyi gidiyor. Birçok eve giren markalardan oldu. Dünyada da takipçi değil, lider firmalardan biri haline geldi. Geçen aylarda mutlaka görmüşsünüzdür. Artık bir üzerinde kolla önüne çıkan engelleri, ufak eşyaları falan tutup kaldırıp kenara koyan falan modelleri de çıktı. Evet, Roborock'ın robot süpürge alanındaki yükselişini takip ediyoruz. Yanımdaki robot süpürge S8 Pro modeli Roborock'ın. Daha önce de S8 serisinden modellere yer vermiştik. Bu S8 Pro. 35 santim çapında bir daire aslında. Robot süpürgelerin fiziksel yapısı artık hani standartlaştı gibi bir şey. 35 santim, 35.3 santim çapında bir daire. 9.9 santim kalınlığı var. O önemli çünkü hani bir şeylerin altına girme işini o kalınlık belirlediği için sınırını 9.9 santim, 10 santim diye düşünün siz. Bir yüksekliği var. Alt tarafında tekli bir merdanesi var. Temizlik işini yapan, tozları kaldıran merdanesi tekli. Bir de kenarında hani kenarda köşedeki tozları ortaya çıkartan, emilmeye, çekilmeye hazır hale getiren mini süpürge ya da mini pervane nasıl derseniz var. Onun yapısı böyle iki kollu ama iki kolu birbirine yakın falan biraz farklı bir yapıda. Birisi öyle kenardaki süpürgenin hani fiziksel yapısıyla erişemediği yerlerdeki tozları ortaya doğru itiyor. Ana merdanede dönerek onları alıyor. Bir yandan da tabii emiş meselesi, çekiş var. 10.000 Pascal. 10.000 Pascal gücünde Hyperforce Suction demişler ismine de bir emiş sistemi var. Bu bazı markalarda, Roborock da onlara dahil, her teknolojinin, her özelliğin bir ismi var. <laughs> Dolayısıyla bazılarını atlamayacağım, söyleyeceğim ama bazılarını atlayabilirim. Bu çekiş özelliğinin adı Hyperforce Suction. Robot süpürgelerin ilk çıkanları, bugün hala piyasada varlar. Daha ilkel versiyonları Dolana dolana, çarpa çarpa dolaşıyorlar. Hani pek aslında bir robotluk ya da bir akıl yok onlarda. Bu öyle bir cihaz değil. Bu Wi-Fi kontrollü, sensörleriyle harita çıkartan falan bir cihaz. Evet, Wi-Fi bağlantısıyla 2.4 GHz Wi-Fi bağlantısıyla telefondan kuruluyor, telefondan yönetiliyor. Bütün işlevleri telefondan. Türkçe konuşuyor. Kendisi kendi üzerinden hoparlörüyle durumu hakkında işte bitirdim, çalışmaya başladım, şarja dönüyorum falan gibi bilgileri size Türkçe konuşarak veriyor. Onun dili de seçilebiliyor isterseniz.
Bölge temizliği başlatılıyor. Temizlik durduruldu. İstasyona geri dönülüyor. Çöp kutusu ve su haznesi birleşik ünitesi takıldı.
Bu süpürgede üzerinde, hatta şurasını açtığımda bir toz haznesi var, bir de su haznesi var. Çünkü paspaslama özelliği var. 500 mililitre toz haznesi, 200 mililitre su haznesi var. Şu modülden çıkartılıp temizlenebiliyor ya da işte suyu falan doldurulabiliyor. Şöyle yerine yerleştireyim. Evet, bu süpürgelerde bu altındaki merdane şeklindeki dönen fırça önemli bir mesele. Süpürgenin başarısını etkileyen bir mesele. Buna dolanma karşıtı fırça diye özellikle belirtmiş Roborock. Dedim ya her şeyin ismi var, onu da söyleyeyim. Dual Anti-Tangle System. Yok, küçük fırçayı da kastediyor. Diyor ki evdeki evcil hayvan varsa onun dökülen tüyleri falan bizim diyor fırçalara dolanmaz. %0 diyor dolanma oranı. İşin ilginç tarafı onun da bir standardı varmış. Almanlar onun da testini, standardını geliştirmişler. TÜV. Dolayısıyla bu evcil hayvan tüylerinin dolanma oranı %0 derken TÜV testi, TÜV standardına göre bu değeri veriyorlarmış. Bana çok ilginç geldi. Bunun da bir standardının olması. Dediğim gibi bu süpürge, süpürge, süpürge diyoruz da paspas olanağı da var. Üzerinde paspası takılı geliyor. VibraRise 2.0 paspaslama sistemi. VibraRise 2.0 mopping sistem demiş. Özelliği de 8 milimetreye kadar ben diyor onu yükseltebiliyorum, çekebiliyorum. Halıyı diyor algılıyorum. Halıya paspas yapılmadığı için halıyı algıladığımda paspası yükselterek temas etmemesini sağlıyorum diyor. 8 milimetreye kadar. Dakikada 3000 titreşim. Paspasın işte silme şekli. Dakikada 3000 darbe, 3000 titreşim. Bu paspasın ne kadar hani ıslatacağını falan da siz birazdan geleceğim o kısımlara, uygulamadan siz seçiyorsunuz.
Ultrasonik halı belirleme diyor, işte bu halıyı belirleyip paspası kaldıran sistem. O sistemin bir özelliği de halıyı belirlediğinde çekiş gücünü arttırıyor. Daha tüylerin arasından tozları alsın diye çekiş gücünü arttırıyor. Daha önceki S8'i değerlendirdiğimizde bir konu çok hoşumuza gitti. Bu S8 Pro'da da aynı şey devam ediyor. Engel belirleme, engel algılama sistemleri var bu süpürgede. LiDAR var. Çevresini algılaması, engelleri algılaması için. Ayrıca şurada bir tampon bulunmakta. Ayrıca bir de görünmeyen ışıkla ortalığı da biz <clears throat> göremiyoruz ama o önünü aydınlatıp bir şey olup olmadığını, ne kadar mesafe kaldığını ölçüyor. Engellerle arasındaki mesafeyi ölçüyor. Bunların sonucu şu: bu süpürge haritayı çıkartırken sağa sola çok nadir durumlar dışında hiç çarpmıyor. Ya engele çok yaklaşıp çarpmadan geri dönüyor, bir engel olduğunu kaydediyor orada. Ya da çarpacaksa da yavaşlayarak çok kibar bir şekilde çarpıyor. Hatta hani bunun uzaktan kumanda modu var. Telefondan o modu açıp da <laughs> oyuncak gibi kullanmaya kalktığınızda bile bir şeye çarptıramıyorsunuz sert şekilde. Engele yaklaşınca frenliyor. İlla ki çarpacaksa kibarca dokunuyor. Çalışan bir teknoloji gerçekten de. Tabii ki bu cihazlar pille çalışan cihazlar. İçinde bataryası var. 5200 mAh bir pil var içinde dahili. 250 dakikaya kadar, yani 4 saate kadar sessiz modda çalışabiliyor. Ama tabii 4 saat bunu aralıksız kullanmayacaksınız. Belki daha yüksek sessiz moddan daha yüksek modlarda kullanacaksınız. Pil daha çabuk gidecek ama tabii ki 4 saat temizlik yapmayacaksınız. O da dönüp yuvasına kendini şarj edecek. 16 santim genişliğinde bir şarj istasyonu var. Bunun istasyonu hani tozları da içine çeken o hazneli falan büyük istasyonlardan değil. Sadece şarj için şarj istasyonu. Birazcık hani hafif geldi bana. Dolayısıyla hani cihaz onu bazen oynatabiliyor falan. Onu ben olsam çift taraflı bant, eğer hani bu burada duracak diye karar vermişsem çift taraflı bantla falan sabitlemeyi düşünebilirim. İlginç bir özellik. Hani ne kadar kullanılır bilmiyorum ama hani bazı yerlerde, bazı bölgelerde elektriğin fiyatı saate göre değişiyor ya. Siz de öyle bir kapsamdaysanız bunu elektriğin ucuz olduğu saatte şarj et kendini diye <laughs> onu seçebiliyorsunuz. O saatleri siz belirleyebiliyorsunuz. Evet, bu kurulum ve kullanım telefondan, uygulamadan yapılıyor demiştim. Uygulama Türkçe destekli. QR kodla Cihazı eşleştiriyorsunuz. Wi-Fi ağınıza tanıtıyorsunuz. İsterseniz Alexa ya da Google Home kullanıyorsanız onlara da ekleyebiliyorsunuz. Kullanımınıza hazır hale geliyor. Firmware güncellemesini falan yapıyor. Evinizi önce bir ev belirliyorsunuz. Sonra da bir oda oluşturuyorsunuz onun içinde. İlk aşamada odanın haritası çıkartılıyor. Dolaşarak, her tarafa girip çıkarak odanın bir haritasını size uygulamada da görüyorsunuz, oluşturuyor cihaz. Temizlik ondan sonra başlıyor. Siz temizliğe başlamadan önce o oda haritası üzerinde ince ayar yapabiliyorsunuz. Mesela hani bazı bizim TeknoSeyir'in ofisinde siz görmüyorsunuz ama her yer kablo. O kablolardan tabii o kabloları arasından yol bulacak bir robot günümüzde henüz yapılmış değil. Dolayısıyla biz o kablo yoğun kısımları uygulamadan seçip buralara hiç girme diye seçtik. Ya da bazı bölgelere görünmez duvar koyuyorsunuz uygulamadan. Buradan öteye geçme diyorsunuz. Halıyı belirtiyorsunuz. Halıyı kendim tanıyorum diyor ama uygulamaya özellikle halı ekleme özelliği konmuş. Haritaya kendiniz burada halı var diye ekstradan hani emin olmak için seçebiliyorsunuz. Güzel. Bunlar güzel, kullanışlı yapılmış. Her oda için ayrı ayrı harita üretebiliyorsunuz. Kat, eviniz iki katlıysa tabii merdiven çıkamıyor ama katları hatırlayabiliyor, kat destekliyor ve bu haritaları kaydediyor. Dediğim gibi bu haritayı çıkartma sırasında da bir şeye çok gerekli olmadıkça çarpmıyor. Çarptıysa da dediğim gibi kibar kibar çarpıyor. Hiçbir şeyi <laughs> vurup devirmiyor. Haritalara ilginç bir özellik gelmiş. Daha önce yoktu. Parkenin yönü. Bunu seçebiliyorsunuz haritada. Hani eviniz eğer yer parke ise onun dizilişini haritada da gösteriyor zaten. Haritada bunu uygulayabiliyorsunuz. Anlamı da şuymuş bunun. Diyor ki bu dönen merdanenin bir lastik parçaları var. Tozu tutup atan. Parkenin aralığına denk gelirse bir ses olabilir diyor. O yüzden hani bana parkenin diyor yönünü öğretirseniz ben o aralara gelmeyecek şekilde dik yönde çalışırım. Ses olmaz diyor. Gayet güzel. Bizim ofisin parkeleri laminat parke tabir edilen şekilde. Dolayısıyla aralarında hissedilir bir boşluk yok. Ama daha eski evlerde ahşap parkelerde aralıklar daha fazla olabiliyor. Böyle bir özellik eklenmiş. Evet, süpürge haritayı çıkarttık, kullanacağız. Uygulamayı açıyoruz. Odayı seçiyoruz. Birden çok oda destekliyor demiştim. Odayı seçiyoruz. Yapılacak işi seçiyorsunuz. Sadece süpürsün mü? Sadece paspas, mopping mi? Ya da ikisi de. Önce süpürme sonra paspas mı? Bunu siz seçiyorsunuz.
Hem süpürmenin hem paspasın gücünü, şiddetini de uygulamadan seçiyorsunuz. Daha hani sessiz modda çalışsın, gürültü yapmasın ya da turbo, en yüksek güçte çeksin. Çekiş gücü 5 kademe olarak ayarlanabiliyor. Paspas gücü de su akışı, paspasın kullanılan su 3 kademe, ıslatması 3 kademe olarak seçilebiliyor. Bunları siz seçiyorsunuz. Bir kere mi iki kere mi tekrarlasın temizliği siz seçiyorsunuz. Ya da bu temizliği yaparken bu odayı temizleyecek, çok böyle hani gidiş gelişlerini sık şekilde mi yapsın yoksa daha geniş bir şekilde mi temizlesin? Bunu da siz seçiyorsunuz ve play düğmesine basıp temizliği başlatıyorsunuz. Herhangi bir anda vazgeçtiyseniz yani onu bırakıp gidebilirsiniz. İşi bitirince şarj istasyonuna döner ya da siz çıkmanız gerekti, vazgeçtiniz, temizlik bitsin diyorsunuz. Basıp istasyona geri dönmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu arada da dediğim gibi sizinle sesli olarak da konuşuyor zaten. Telefonunuza da bildirim falan geliyor eğer bırakıp çıktıysanız. Gayet pratik. Evet, daha önce de bunu söylemiştik. Bu süpürgelerin çalışma şekli haritayı çıkartmak. Ondan sonra da dolaşırken, temizliği yaparken genelde önce kenarlarını haritanın tamamlayıp sonra da içini git gel hareketleriyle temizliği yapmak, bitirmek şeklinde. Ve hani yine bu robot süpürgelerde hep söylediğimiz gibi bu süpürgelerin esprisi her gün temizlik yapması. Dolayısıyla hani ortada az bir toz olsa da her gün temizlik yapıldığı için ortam her zaman temiz olacak. Hani çok ağır bir şey var, 6 ayda bir kere evimi süpürgeyle alıyorum diyorsanız hani bunların kullanımı o değil. Bunların kullanımı her gün temizlik yapacak, ortalık temiz kalacak. Paspas da bir bonus, ekstra bir özellik. Bu süpürgede özel bir istasyonu olmadığı için hazneleri sizin boşaltmanız gerekiyor. Bu süpürgenin daha üst modelleri var. Pro Plus gibi daha da yüksek modeller de var. Onlarda şarj istasyonunda toz haznesi, su haznesi falan da var. Kimi modeli suyu değiştiriyor bile en üst modelleri. Ama bunda tozu boşaltmak, suyu boşaltıp yenisini doldurmak size kalmış. Bir benim cihazı araştırırken bu konularda dikkat ettiğim bir konu, bu filtreleri, paspası, parçaları piyasada bulunuyor. Bu güzel bir şey. Aramak gerekmemesi güzel bir şey.
S8 Pro 23.000 lira civarında. O hazneli falan Pro Plus modelleri 29.000 liralara falan geliyor ve daha da o en gelişmiş modelleri yukarı doğru gidiyor. 23.000 lira civarında. Burada şey aklınızı karıştırmasın. Robot süpürgelerin demiştim ya, en ilkelleri çarpa çarpa gidiyordu, harita falan çıkartmıyordu. Onları zaten boş verin, onlar robot falan diye tanımlanmaz. Ama hani bu Wi-Fi bağlantısı, harita çıkartma özellikleri falan daha kısıtlı olanları oluyor. Onların fiyatları daha düşük ama bunun dengi değiller. Bunun harita yönetimi, işte haritaya engeller konulabilmesi, şuraya geçme, şurayı şuradan dolaşma, şurayı paspas yapma gibi engeller konulabilmesi falan ekstra özellikler. Temizliği de sadece oda bazında yapmak zorunda değilsiniz. Haritadan parmağınızla bir bölge çekip sadece burayı temizle ya da burayı paspasla, onu da yapabilirsiniz. Bunların hepsi emrinize sunulmuş. Oldukça marifetli yani. Ha tabii ideal kullanım bunu programlayıp belki sessiz modda gece çalışması. Çünkü gece gündüz ona fark etmiyor onun sensörlerine. Sessiz modda gece çalışsın ya da işte günün belirlenen bir saatinde çalışsın. Temizliğini yapıp kendi şarj istasyonunda <laughs> ses çıkartmasın, şarj istasyonuna dönsün, pilini doldursun. İdeal kullanım bu. Ama isterseniz siz işte şuraya git, bir şey döküldü, git temizle diye seçebiliyorsunuz. Orada tabii harita çıktı ama orada harita çıkarken bir engel yoktu. Şimdi çocuk oyuncağını bırakmış. Onu da işte bu sensörleriyle algılayıp çevresinden dolaşıyor. Gayet kullanışlı. Evet, biz Roborock S8'i beğenmiştik. S8 Pro daha da gelişmiş bir modeli. Bizim gibi hani TeknoSeyir izleyicisi mutlaka böyle telefonundan kullanmak ister. Belki otomasyon, ben evden çıktım mı temizlik başlasın falan böyle şeyleri ister. Alexa, Google Home falan entegrasyonuyla kullanmak ister. Bunların hepsi sunulmuş. Dediğim gibi Roborock'ın Türkiye'de iyi tanınması, yaygın olması, bunlar da önemli avantajlar. Satış sonrası için de önemli şeyler. Dediğim gibi paspasının filtrelerinin, HEPA filtreleri var. Filtrelerinin falan bulunması hep artı hanesine yazıyor. Dolayısıyla S8 Pro bir robot süpürge için iyi bir örnek, iyi bir seçenek. Bence evinizin, belki ofisinizin temizliğinin altından kalkabilecek bir ürün. TeknoSeyir'de yeni teknolojik cihazlarda buluşalım. Görüşmek üzere.